Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Stumble Guys videosu çekiyoruz. Arkadaşlar hızlı bir şekilde şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar ben ücretsiz çarkı çevirdim bile. Yani ondan dolayı ücretsiz çarkı çevirince üç yüz otuz tane MrBeast param var arkadaşlar. Ben videolarda MrBeast'ı açtığımda çıkmadığını fark ettim. Ondan dolayı videolarda açmayı bıraktım arkadaşlar. Yeni element çark geldi bu arada. Gerçekten Golem ve şu bayağı güzel. Şu Tidal Wave bu da bayağı güzel arkadaşlar karakter olarak. Yani hepsi çok güzel diyebilirim arkadaşlar. üç yüz yetmiş bin yapacağım demiştim. Yaptım arkadaşlar. Kozmos taraması geldi arkadaşlar. Sonun sondayım. elli MrBeast parası, elli tane de elmas ve bir tane de uzaylı karakter alacağım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ele geçelim. Arkadaşlar şimdi harita seçilecek, haritanın ilk baştaki halini de göstereceğim size. Çünkü ilk baştaki harit-, hali de biraz değişik. Şimdi görün arkadaşlar, bakın. Böyle bayağı değişik bir harita. Yani nasıl anlatayım size? Bir şehir varmış ve o şehri uzaylılar istila etmiş gibi bir görüntü var. Ve biraz da parkur var haritanın içinde. Biraz dediğime bakmayın, bayağı parkur var haritanın içinde ama gerçekten çok güzel bir harita. Şöyle mesela birinci gidiyorum arkadaşlar. Ben bu haritadaki bütün taktikleri biliyorum. Gerçek manada bütün taktikleri biliyorum. Ondan dolayı beni hiç kimse geçemez yani. Şöyle mesela direkt şuradan atlıyorsunuz. Hop mesela önümde biri var mı? Yok. Çünkü yani benim yaptığımı yapabilecek biri yok şu an oyunda. Buradan buraya geçiyoruz. Sonra zıplıyoruz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz üzere yine uçan bir şey var. Oraya geliyoruz. Oradan M B yapıyoruz. Yani arkadaşlar farenin sol tıkı. Şöyle bak, yani gördüğünüz üzere bayağı bir hızlı bir şekilde buraya kadar geldim. Sonra arkadaşlar şu geçecek kenardan. Yine böyle yapıyoruz. Şurayı açıyoruz. Tamam. Buradan da uçuyoruz arkadaşlar ve birinci olduk. Bu taktiği kullanabilirsiniz. Net işe yarıyor bu arada arkadaşlar. Şimdi diğer insanların kazanmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Ben size bu haritanın speedrun'ını gösterdim az önce. Kaydı geri sara sara haritanın speedrun'ını ezberleyebilirsiniz ama arkadaşlar sadece bir şart var. Sizde de arkadaşlar bu sezon gelen yeni özel emoji olan voleybol topuna sahip olmanız lazım arkadaşlar. Biliyorum çoğunuz sahip değilsiniz çünkü çoğunuz oyunu eğlence için oynuyorsunuz. Arkadaşlar ben oyunu kasıyorum. Eğlence için ben de oynuyorum ama asıl amacım kasıp size daha güzel emojiler alıp arkadaşlar kendime size daha güzel videolar üretebilmek. Gerçekten güzel güzel kasıyorum ondan dolayı arkadaşlar. Her şey var mesela. Ben oyuna başlayalı ne zaman başladım? iki bin yirmi ikide başladım galiba. yirmi üçte mi emin değilim işte. Başladım arkadaşlar. Bir yıl olmamıştır. Mesela arkadaşlar beş ay oldu tam, pa-, affedersiniz. Ya beş ya yedi ay oldu arkadaşlar. Mesela oyuna başlayalı arkadaşlar. Gerçekten ilk başlarda baya kötü oynamışım. İlk videomu izleyerek anlayabilirsiniz zaten ilk başlarda ne kadar kötü oynadığımı.
İlk turda bitti arkadaşlar konuşurken. Yani ben kendimi bayağı geliştirdiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Yorumlara ben kendimi geliştirmiş miyim, geliştirmemiş miyim yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde ikinci harita seçilsin bakalım. İkinci harita yine aynı harita geldi arkadaşlar. Bu sefer konuşmadan speedrun yapacağım. Çünkü size direkt speedrun'ı vermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi izleyin. Arkadaşlar speedrun'ı veremedim bu arada, konuşamadan dolayı. Küçük bir hata oldu. Az önceki ama tam speedrun'dı. Şöyle bu sefer de orta derecede de olsa. Bu arada az önce de tam speedrun yapamadım. Burada normalde ben arkadaşlar platformun üstüne çıkıyorum. Şöyle yapalım. Bam. Yine de arkadaşlar gayet iyi ilerliyoruz bu arada. Şöyle yapıyoruz. Buraya uçuyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben Türkiye sunucusunda oynuyordum normalde. Ama şu an karakterler gelsin diye, yani adamlar gelsin diye sunucuyu Avrupa'ya çektim. Çünkü şu an Türkiye için saat geç olduğu için saati söylemeyeceğim. Geç olduğu için arkadaşlar herkes bot oluyordu. Mesela şu an gerçek oyunculara karşı mücadele ettiğim halde gördüğünüz üzere bana yetişemiyorlar. Gerçekten bu haritada gayet iyi oynuyorum. Ve bakalım K M J K J I J I tamam. Arkadaşlar bu elbisemi ben hızlı bir şekilde sardırırım. Arkadaşlar şu an bir süre çıktık. Yine aynı harita geldi. Arkadaşlar yine aynı harita gelmesine sevinmemin nedeni, çünkü ben bu haritada gerçekten feci derecede iyi oynuyorum. Görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Bayağı iyi oynadığım için rahat bir şekilde winimizi alacağımıza ben inanıyorum. Zaten bütün taktikleri yapıyorum haritada. Şöyle mesela burası beni uçursun. Hop şuradan uçuyorum arkadaşlar. Hadi doğru. Aa, mükemmel zamanlama. Gerçekten mükemmel zamanlama ama Diştan Fire biraz bize engel oluyor diyebilirim. Çünkü oluyor arkadaşlar yani. Şöyle yapalım. Hop bakalım. Tek bir hatamıza bakar kaybetmemiz. Ondan dolayı hataya yer yok bu elde. Şu an anlık olarak. Tek bir hatamıza bakar demiştim ve hata yaptık arkadaşlar. yüzde doksan ihtimalle kaybedeceğiz. Bakalım yüzde on mu kazanacak, yüzde doksan mı? Büyük ihtimalle yüzde doksan kazanacak. Çünkü önümde şu an iki kişi var arkadaşlar. Ya gerçekten normalde bu haritada iyi oynuyordum ama şu an bir şanssızlık oldu diyebilir miyiz? Kaybettim arkadaşlar. Salıyorum bundan dolayı. Yapacak bir şeyimiz yok. Gerçekten bu haritada normalde gayet iyi oynuyorum. Bu arada arkadaşlar bayağı ilerledim. iki bin doksan beşe kadar geldim. Şimdi bir elde legendary dash atalım ve üç bin dört yüz kupa yapalım kendimize arkadaşlar. Pardon, üç bin dört yüz elmas. Abi Avrupa olduğu için saniyede tak tak giriyor. Hiçbir sıkıntımız yok yani.
Bu arada bütün fare ayarlarını ayarladım. Farenin gördüğünüz üzere şuradaki, bakın dokunacağım elimle. Şöyle fareyi size göstereyim. Şuradaki tuşuyla arkadaşlar muz atıyorum artık. Ayarladım onu ben. Mesela oradaki tuşuna tıklayarak muz atalım bir tane el başladığı için. Şöyle mesela bakın böyle muz atabiliyorum. Asla üç dört falan değil. Hatta orası normalde üç de arkadaşlar, M beş yazıyor. Siz de anlarsınız oradan. Çünkü yeni emoji açtım. Bu arada arkadaşlar bütün emojilere sahip olanlar ne yapacak anlamıyorum. Şu an oyunda kalp var, kayma var, tutma var ve muz var. Bu dört ana emojiyi saydım şu an arkadaşlar. Ve iki yeni emoji daha gelecekti. Biri geldi bile. Voleybol topu arkadaşlar ve yeni emoji mister Beast'in emojisi arkadaşlar. Bilen bilir zaten mister Beast'in emojisini. Yani altı tane, pardon yedi tane yere ihtiyacımız var bizim. Neden yedi tane yere ihtiyacımız var? Şu an oyunda tam olarak altı emoji var ve bir tane de gördüğünüz üzere dörte tıkladığımda dans yap-, yapabiliyoruz. Ondan dolayı benim gözümde arkadaşlar yedi tane emojiye ihtiyacımız var. Abi yok, olmuyor. Eskisi gibi değil ya oyun. Oyun değişmiş. Oo, Friziderko hareketlerinde yani ol, olacak, olmayacak gibiydi zaten, olmadı da. Şuradan rahatça geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım eskisi gibi miyim? Uzun zamandır oynamıyorum Legendary Dash. Hani kazanacak mıyız? Zaten çoğu zaman bir ve bire kalıp kaybediyordum arkadaşlar. Bakalım şu an kazanabilecek miyiz? Yani şu an formumuzda mıyız diyelim. Mesela bakın buraya geçtik rahat bir şekilde. Burada bayağı bir bombalar patlatılacak. Kaçalım. Abi şurada kazandık arkadaşlar. Yani ilk turu geçtik daha doğrusu. Şimdi ikinci tura geçeceğiz. Sonra üçüncü tura geçeceğiz ve güzel bir şekilde winimizi alacağız arkadaşlar. Bakıyorum karakterlere de yani bizi engelleyebilecek, yani bizden daha iyi oynayan karakter göremedim arkadaşlar. Bu elden sonra da normal bir el atarız ve videomuzun sonuna geliriz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Shiro adamın adı. Tamam, adı güzelmiş. Abi bu videoda bir tane win istiyorum ve o da Legendary Dash ve normal el olsun ya. iki win aynen. Şöyle şu an bana bir şey yapabilecek adam yok. Abi bakın topun özelliğine bakın. Hop. Bana hiçbir şey yapamıyor adam. Tabi topla vurabiliyorlar arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Yani topla bana vuramazlar demeyin. Top olsanız bile vuruyorlar. Lan arkadaşlar az önce robot gibi davrandım. Diyenler olmuştur. Oy, K sıfır sıfır bir. Seyfo, hayır Seyfo. Seyfo özür diliyorum. Player hareketi yapabilecek mi? Player direkt kendisini. Yani nasıl söyleyeyim? Kabullendi ya diyelim.
Şu an bana oynayan adam var mı? Olma ihtimali var. Bana yumruk atmayı deneyecek adam olma ihtimali var. Arkadaşlar bu arada yeni ayarlara alışmaya çalışıyorum. Alıştım. Yeni ayarlara alışmak o kadar da zor geldi diyemeyeceğim. Çünkü gelmedi arkadaşlar. Gayet rahat yani, alıştım yeni ayarlara. Güzel bir şekilde winimizi aldık. Bu arada adam kaydığı için duvarın içinden geçtik arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde geçtik oradan. Abi bize mesela orada el bitmeseydi, o adam o şekilde bize kaysaydı harbiden mükemmel olurdu arkadaşlar. Şimdi finale yükseldik. Bakalım finalde güzel bir win alabilecek miyiz? Yani denememiz lazım. Denemeden öğrenemeyiz. Arkadaşlar legendary başlamadan iki kişi ölürse güzel bir tur geçeceğe benziyor. Yani legendary beşleme, başlamadan iki kişi gider diye tahmin ediyorum. Şöyle hop. Eskisi gibi yapmayı denedim ama olmadı. Eskisi gibi de nasıl yapılıyor? Böyle yapılıyor tabii ki de. Hop böyle yapılır eskisi gibi yapmak istiyorsan. Sonra çarparsın omuza, o seni uçurur. Mükemmel bir hissiyattır o. Şöyle bana yumruk deneyen varmış. Mesela birini tutmak istiyorum. Caveria Junior iki. Hiçbir şey yapmadı. K O sıfır bir. Öyle diyebiliriz yani. Bir numara K O. Şöyle şunu tutmak istiyorum ama tutamadım ve onu tuttuğumda gitme ihtimalim var arkadaşlar. Çünkü yumruğu var. Hop adam ol adam. Dur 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 dur. Yani bir dahaki sefer affetmem haberi olsun onun. Bir daha bana öyle atar yapamaz yani. Kendi de farkında. Abi herkese niye yumruk deniyorsunuz ki yani bak. Sana dokunmayacağım, yumruk atacak büyük ihtimalle biliyordum. Şöyle mesela direkt geçelim buradan. Bu arada oynayanlar biraz acemiye benziyor. Yani güzel oynayam oynamıyor'ya benziyor. Ama belli olmaz. Her an alabilirler bizi yani. Abi K O sıfır bir bize ne yaptın be? Gidiyorduk az daha. Yaptığın ayıptı. Abi patlatın hadi biz de geçelim. Hop rahatça geçmek istiyorum. Patlatacaklar çünkü orada. Abi K O'dan korkmak normal mi? Bence normal. Adam yumruğu bir koyuyor. Sonra yani çok kötü şeyler oluyor. İyi şeyler olmuyor. Abi ikimiz de aynı şekilde geçtik. Bunun sayesinde gitseydim var ya. Ocagato ne deniyor? Oo güzel taktik. Şu an normal geçeceğim arkadaşlar. Mesela şurada benim taktiğim var. Göstereyim size. Burada dörte tıklıyorsunuz. Direkt ortaya geçip kurtuluyorsunuz. Abi biri gitti diyecektim. Biz gidiyorduk lan az daha onlar gideceğine.
Abi bu adam neler yapıyor? Ocagato gerçekten yargıyı dağıtıyor diyebilirim. Oo, Muz Ocagato sayesinde kurtuldu bu arada. Şöyle arkadaşlar, şu an gerçekten çekişmeli bir maç. Büyük ihtimalle bir dahaki ele girmeyeceğim. Bu maçtan sonra kapatacağım videoyu. Ama bayağı çekişmeli bir maç gerçekten. Şöyle rahatız şu an. Abi bana yumruk denemeyin ya. Abi K O sıfır sıfır bir sıkıntılı bir adam. Yani bize her an yumruk vurabilir. Burada direkt geçiyorum ben zaten arkadaşlar. Abi ikisinde de yumruk var. İkisi de dostça bir maç yapıyor. Ben anlamadım ya. Yani böyle giderse saniyeye kalacağız. K O sıfır sıfır birin bana yumruk atma ihtimali yüksek. Korkuyorum ondan. Şöyle abi rahatça geçiyoruz mesela. Uy, ne, ne yaptım lan ben? Bak gerçekten dostça maç istiyorum ben. Ama K O sıfır sıfır bir her an bizi bitirebilir yani. Oo, güzel geçtin, güzel geçtin. Abi yok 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 yok. Ben gittim diyecektim. Gitmemişim. Kazandık arkadaşlar. Güzel bir şekilde Legendary de işte win aldık arkadaşlar ve üç bin dört yüz elmasa kadar çıktık arkadaşlar. Videosu üç bin altı yüz elmas yaparım. Ben dört yüz ya da üç yüz yetmiş win alacağım demiştim arkadaşlar. Bu winle birlikte üç yüz yetmiş bir win'e çıkmış oldum. dört yüz win'e de arkadaşlar bir dahaki videoda çıkarız büyük ihtimalle. Bir dahaki videoya kadar ben çıkarım yani. Arkadaşlar bir Stumble Guys videosunun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Açıklamada linki var. TikTok Rüzgar Ali altmış bir, TikTok'uma gelmeyi unutmayın. Instagram Rüzgar Ali altmış bir, Instagram'a gelmeyi unutmayın. Bu videoda bu kadardı. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.